Merhaba arkadaşlar, benim adım da bugün sizlerle videoda beraberiz. Bugün e, Oyun Kaos'tan Enes'le beraber Let's Play'e devam ediyoruz. Bölüm üç.
Aynen.
Bakalım. Kronometreyi başlatmayı unutma da.
Başlattım başlattım.
Ha, iyi. Şuralara bir bakalım. Neler var.
Ben nereye toprak kasıyorsam.
Oo, Creeper! Ağzı! <laughs> Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan?
Abi katliam.
Orada orada.
<laughs> Aynen. Orada bir an cızırtılandı böyle ya.
Ortalığın amına koydular.
Hop yine garip garip sesler.
Öf.
O sesler ne oluyor biliyor musun?
Ee, o sesler yakında ma- e, büyük bir madenin olduğunu söylüyor. Ürpertici bir ses değil mi böyle?
Aynen.
Ya burada vadi gibi bir şey var ama düzgün vadi. Öyle lav falan yok. Çok, çok ha şurada var. Seviye kaçtayız? kırklardayız. Oha, elinde iron kazma olan iron... Lan oha. Allah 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 Allah.
Abi ben öleceğim.
Ne kadar canım var?
Doluyor şimdi doluyor.
<laughs> Arada sana geçirmiş olabilirim. Pardon. Ben giriyorum, biliyorsunuz beni. Yalnız o değil de bende meşale, ha iyi tamam, kömür varmış. Yanımda dört tane de şey var. Hı. Aman lavda hardcore'da ölmüştüm. Burada ölmek istemiyorum.
Abi iron kaynıyor ya.
Evet ya. Sana kaç tane oldu?
on yedi.
Bende de on dokuz yirmi tane oldu şu anda, yirmi bir hatta.
Devam var devam var. Bak şurada.
Var mı? Hı.
Bu arada bu bölümü kaç dakika yapacağız?
Bu bölümü artık bir on beş, on altı, on yedi falan.
Tamam.
Öyle o ayarlarız bir şeyler. Yok.
Devam yok galiba.
Evet, gel geri gidelim. Şu yukarılarda var diğerler ya. Oralardan, e, yukarılardan zaten aşağılara inen yerler vardır. Sen mi kapattın?
Ne, evet ben kapattım.
İnsan eli değmiş gibi gözüküyordu zaten. Ben şuradaki demirleri aldım. Aa.
Yok hayvan eli.
<laughs>
İnsan eli değmiş madenler.
<clears throat> Ama e, şu yukarıki karanlık taraflarda ne fazla maden vardır var ya.
Evet. Aa, bak demir. Aa!
<laughs>
Ay! <laughs>
Çocuk alışmış Creeper'ın sesinden tanıyor.
Evet. Ben, bende yemek bitti. Sende var mı?
<laughs> Son ettim mi ben yedim.
Hı, ne yapacağız şimdi? Artık zombi eti yiyeceğiz. Ya da birimiz eve gidecek. Gerçi evde de yemek yok. Ee, ne yapacağız?
Taşıyacağız.
<laughs>
Bende zombi eti de yok.
Aynen, o da yok bende.
Ha, o zaman bir buçuk kalple dayanacağız.
Hmm.
Bir buçuk kalp kalıyor yani.
Evet, sonra da Creeper arkadan gelecek, bizi patlatacak, sonra da öleceğiz.
<laughs> Creeper. Bana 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 bana.
<laughs> Öldürdün mü?
Öldürdüm. Bilmediğim kelimeleri söyleyerek.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, bizim kafa üç buçuk hala devam ediyor, saat saatte üç buçuk.
Aynen.
<laughs> Biz salak salak konuşuyoruz. Gel Enes, aşağıya kazalım.
Oğlum iron'ları atladın.
Aa, sen al. Bak burada kesin bir şey çıkar ha.
Iron set dizeriz biz var ya.
Evet, çok rahat. İkimize de bir iron kazma böyle. Ben buradan, sen oradan.
Aha da iron. Toprak olan yerlerde genelde maden oluyor ama yerin altında.
Evet. Küreğim kırıldı.
Benim de birazdan kırılacak.
Hmm.
Bu bölüm on beş dakika yapacağız değil mi?
Evet, o civarlarda. Oldu mu?
Yok lan e, şey şu anda altı dakika.
Aa, evet, çok kısa şu anda da.
Tam altı değil, altı olacak işte.
Ha.
Hmm, bakalım. Ya böyle yerlerde genelde böyle bir yer olurdu. Oradan e, nasıl diyeyim?
Ada ada <laughs> biz eve nasıl çıkacağız?
Aa, aa, biz gayet güzel lay lay lom geldik. Bir
Bence biz e, eve çıkmaya çalışalım bu bölüm bitmeden.
yok yok e, hallederiz onu. Birisi itemlarını verir birisine.
Aa, kill çeker. Aa dur. Ee, ölünce itemların gitmemesi şeyini yapayım mı?
Ya gerek yok şu anda ona, itemları diğerine atarız. Kaç level'sın?
Ee, dört.
Ha, ben yedi level'ım. O zaman senin ölmen daha makbul. Hı. Sen istersen bir öl.
Tamam.
Hı.
<laughs>
T P N S
Çakalım oğlum ben.
T R otuz dokuz. Hı. Aa, orayı nasıl bulacağız?
Tekrar ineriz.
Yani ama. Ee, şimdi yemek hiç yok. Ben yukarı çıkayım, yemek bulalım o zaman.
Aynen bir yemek bulmamız lazım.
Ee, sen bence madene in. Ben yemeği getireyim.
<clears throat> Yok ya, nereden sıktı beni. Odun toplayayım ben odun.
Ha aynen, sen odun topla, biz adam gibi bir ev yapalım. Bu da maden evi olarak kalsın.
Aynen. Can sıkıldı. Da ineriz.
Hmm.
Bu arada <laughs> sizin oradaki davulcular yok mu? Gitti mi?
Ha gitti onlar hele şükür. Dün gelmişler.
O hardcore'un iki bölümünde de çalıyorlardı.
Evet, du- duyuluyor muydu?
Evet.
<laughs> Oha, dışarıda yalnız köm demir buldum. Kömürleri almıyorum. Demirleri alacağım sadece.
<clears throat>
Ben maden gibi bir yere girdim yine oradan.
Of, ev gitti. Ev neredeydi? Ha, burada.
Aa, o evi gerçi ki çekince e, şey oluyor.
Aa, doğru.
Ha e, yalnız e, şey, hani sen bir kere yazdın ya onu. Benim için de geçerli mi o?
Hı? Ya geçerli geçerli.
Ha, iyi.
Yani kill çekince eve ışınlanacağız.
Hmm. Aha domuz.
Ve gece oluyor yavaş yavaş eve gel.
Şuradaki domuzların neslini tüketeyim sonra.
Of maden.
Ben de buldum öyle bir yer. Bayağı köm-, kömür falan da vardı da. Ben, e, şey yaptım, kömürleri almadım. E, sadece demirleri aldım. kırk tane demir var bende. Sende kaç tane var?
Benim otuz topluyorum şu an.
Oo, bir sürü inek var burada. Ben bu inekleri alayım geliyorum.
dokuz dakika oldu şu anda.
Daha bir onun bardağı zamanı ya.
<coughs>
Aslında ben çakmak taşımı keşke yanıma alsaydım. Hani yakardım, direkt pişmiş et gelirdi. Çok daha...
Bu arada ara, e, bu seriyi istediğimiz zaman bitireceğiz değil mi?
Ha efendim.
Hani böyle final.
Yani Ender Dragon'a kadar gider mi? Hani her gün sabahladığımızı düşünürsek evet. Gider.
Ha, okulların da bittiğine göre.
Yani büyük ihtimal bu seri bitecek gibi. Ama bitmeye de bilir.
Aynen.
Hani.
Ya ik, e, şey. Ha, ikimizden birinin yazın bir işi çıkarsa.
Ya mutlaka tatil falan olacaktır da hani.
Ha. Ha, bütün yaz olmaz tabii ki de.
E tabii bütün yaz hani. Ben de son...
Mesela ben, ben Ramazan'da full evde olacağım abi.
Ya Ramazan öncesinde de ben evde olacağım zaten.
Ramazan'da.
Tabii ki. Ramazan'da ne yapılır ki?
<laughs> Bazıları gidiyor yüzüyor anasını.
Ha, Ramazan tatili.
<laughs>
Sen neredesin lan?
Maden.
<laughs> Eve gitmemiz lazım.
elli iki iron oldu.
Ha, öldür beni. Öldür beni, eve gideyim. Tamam. Ee, sen gel T P ol bana, uyuyalım.
Oh uyku.
Oh bize ne?
on bir dakika oldu.
Vallahi bir on, on altıda bitiririz herhalde.
yirmi.
yirmi mi olsun?
Yok ya. on altı olsun.
<laughs> Upload'unu biliyorsun.
<laughs> Bir dakika ben bakayım bir şeye. Oha abi çok yavaş uploadlanıyor ya. Türkiye'deki YouTube'u mahvetti şu başkan kişi.
Aa, isim vermiyoruz.
Ondan sonra adım andığınızdan dolayı hapse girdiniz. on yıl yat.
Yani neyse şimdi.
İşi, abi işi gücü yok, bizim izleyecek o herif.
Ya şimdi, şimdi hani videoda siyaset yapmak istemiyorum, o yüzden susuyorum yani. Şu anda hani ben atarlanırsam çünkü <laughs> fena oluyor benim atarım. Arkadaşlarım bilir. Buradan selamlar onlara. Aa.
Ama bak e, şunu söylüyorum. Bunu yaparak tam bir ibnelik yaptı bak. İsim vermiyorum ama ibneliğin anasını yaptı.
Ya şimdi ben hiç hiç zaten o konulara girmiyorum. Hiç. Hani o konuya girmeden başlasam burada bu video otuz dakika kırk dakika falan sürer herhalde.
Demirleri nereye koyayım bu arada? Hop altmış dört oldu.
Orası oldu zaten altmış dört, evet. Diğer yerde de yemekler pişiyor. Ee, sen al şu etleri de.
Sağ ol.
Önemli değil. Ha, şunu al. Ha, sen demir kılıcını alsana bak.
Ah, sağ ol.
Önemli değil, yapmıştım sana önceden de. Deriden zırh yapalım mı lan?
Bende var beş tane. Koydum sandığa.
Hı, bende de var. Gerçi gerek yok.
Ya de demirden set yaparız oğlum. Sorun mu?
Evet, daha demirden yapacağız.
Daha on sekiz tane var koyacağım oğlum. on yedi oldu. on üç dakika.
Hmm. Vallahi biz bu bölümü yavaş yavaş şu ben e, burada bayağı fırın yapacağız. Yani ihtiyacımız var. Yaptım ben üç tane daha. Hepsini buraya paylaştıralım.
Ya ben hiç uğraşamam şimdi onunla, sen paylaştır kanka.
Ah, tamam.
<clears throat> Dur, dur bir dakika. Şuna koyma.
Ha.
Simetri hastasıyım da.
Ben de öyleyim. Ee, şimdi bütün demirlerini at bana.
on beş tane kaldı zaten.
Ee, şimdi bir kaç tane e, şey var? Fırın beş tane mi?
Evet.
iki, dört tane var şu anda, birisini yapmışlar.
Aynen. Biz şu şeyi de yaptıktan sonra bitirelim videoyu.
Evet, ben şu eşitlemeyi bir yapayım. Hepsinde on altı tane bir olsun. Tamam. Hmm. Bir şuna, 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 bir şuna. Size de şöyle. Hepsine on dokuz tane düşüyor.
Ee, burada da yemekler pişsin. Tamam, güzel ya.
Aynen, şu anlık iyiyiz yani bence.
Evet, durumumuz iyi. Sonraki videoda artık yeni bir eve taşınırız herhalde.
Aynen.
Ee, yavaş yavaş bitirelim bence videoyu. Çok da uzamasına gerek de yok.
Aynen. Ee, on altı dakika oldu zaten. Ş- olacak.
Evet. Ee, neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle hani hafif maden falan gibi geçti. Ee, bir videoda beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bizimle kalın.